Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve daha sonra 20-25 gün içinde evinizin bereketinin açıldığını fark edeceksinizdir. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar haklarınızı açar ve daha huzurlu, mutlu olmanızı sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 gün içinde birçok şeyin hayatınızda olumlu olduğunu göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak alıp yapıyorsunuz bu kağıdı. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.